Kapının önüne kadar gelecek. Kapının önüne gelen vatandaşımız inip kapıdan ekmeğini teslim alabilir. Ekmekçi geldi, ekmekçi. Ekmekçi geldi.
Devletin bize korona ile ilgili uygulamış olduğu yasaklara veya önerilere harfiyen uymaya çalışıyoruz. Yalnız bu sokağa çıkma yasağının daha önce yapılması vatandaşlar için çok uygun olacağını düşünüyorum. Şu anda bu yapılan hizmetten gayet memnunuz. Vatandaşımızın evde kalmasını rica ediyoruz. Evet, biz sağlıklı olabiliriz ama sağlıksız insanlara, yaşlı insanlara bulaştırma imkanımız var. Bu konuda vatandaşlarımın duyarlı olmasını istiyoruz.
Ekmeğiniz evinize kadar geldi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ekmeğimizin evine kadar gelmesi çok memnunuz. Zaten vatandaşlar şu anda bu koronayı devlet, millet olaraktan eğer birlikte riayet gösterirsek bunun salgını önleyebiliriz. Başka türlü önleyemeyiz.
Ekmekçi geldi, ekmekçi. Ekmekçi geldi.
Ne bakalım dört tane. Öyle mi? Dört tane, dört.
Bırak şunu.
Yapılan hizmeti nasıl buluyorsunuz?
Allah razı olsun, iyi buluyoruz.
Ekmeğiniz evinize kadar geldi.
Ekmeğimiz evimize geliyor. Haberler alıyoruz. Allah bin kere razı olsun. Daha ne isteyelim devletten? Devletten yardımını alıyoruz.
Dört tane. Al sen paranı da. Hakkını helal et. Hayırlı işler, iyi günler.
Ekşi maya ekmek var mı?
Bak, bakın abi, arkada bir video var.
Ekmekçi geldi, ekmekçi. Ekmekçi geldi.